Yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Planörle aşağıya indik. Kılıcımızı aldık artık arkadaşlar, kılıçtayız. Farklı bir kılıç var. Kılıç operasyonu. Kanka birazcık şey yapalım ya. Sağ solu kır- kıralım. Kaynak toplama görevlerini tamamlayalım. Arkadaşlar başka oyunlardan buraya gelince şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Elim şeye alışmış. Sen söyle kanka. Hızlı koşma tuşuna alışmış. Bunda basmamıza gerek yok.
Kılıçlar mılıçlar çok güzel ha.
Kılıç çok iyi. Ben biraz şey yapıyorum. Silahtan daha çok biraz etrafı kıracağım. Evet, kaynakları topluyoruz. Biraz oyun yavaş gibi geldi lan.
Evet.
Niye böyle yavaş geldi arkadaşlar? Çok oyun oynuyoruz ya, var ya mahvolduk ya.
Roblox oyna. Roblox oyna.
Oğlum alsana şunu. Buradan ne çıkacak? Ana, valla ben aynı özürlü gibi oynamaya başladım oyunu. Kanka. Tamam, harikasın. Tatlım, süpersin. Şunu bas bakayım. O bombayı almayacağım çünkü o bombayla kötü bir anımız var. O bomba bizi patlatıyor. Aa, kalkan var. Kalkan alırım. Kalkana hayır demem. Neden? Çünkü kalkanı bir içerim abi. İçerim içerim, yol belli değil. Oy zıkkımın kö. Kanka al. Barsana!
Ne oluyor lan?
Kur'an çarpsam bilgisayara şimdi vuracağım bir tane ya. <laughs> Ses nasıldı? Niye biliyor musun? Geri zekalı mıdır nedir, bir şey alamadı ya. Yürü. Oo. Kanka. Samimi söylüyorum, benim klavyeye bir şeyler oldu. Heh, hadi gelin. Hadi gel gel gel, direkt saldır. Silah aldın mı? Saldıracaksın. Kalorili kavşağa mı gidelim ilk önce? Gel istersen, alan alan geliyor gerçi ya. Şuradaki köprü var ya, köprü. Köprü nereden çıktı? Yol. Hiçbir şey konuşamıyorum arkadaşlar. Kankacığım buradaki köprüyü geçelim. Evet. Donmasa iyiydi.
Kim oturaklı?
Adam var karşıda, gördüm. Direkt karşımızda. yüz yetmiş. İndiğin anda çatışmaya hazır ol. Sol, solundaki evde. Vurduğum evde. Vurduğum evde. Adam burada.
Bak adam senin arkana gitti.
Yukarıda mı?
Yok arkada.
Aa, gördüm. Ya sen nereye pompalıyla vuruyorsun kanka? Kanka nereye pompalıyla vuruyorsun? Arkadaşına bakalım.
Kanka sniper'ı falan al.
Dikkat, ben Arslan abi var.
Kanka sniper gelişim.
Hangisi, mavi mi?
Mavi.
Mavisi alırım. Ma Mavisi alırım.
Al kendine.
Yeşili sana bırakıyorum.
Pelerine baksana, pelerine bak.
Kanka yeşili sana bırakıyorum. Al.
Yeşil var mı? O sıkıyor biri.
Tamam, şunu bırakacağım ben abi. Bunu almak istiyorum. Şu benim hoşuma gidiyor. Harika.
Biri ateş etti.
Tamam, ateş de indireceğiz şimdi. Sen rahat ol.
Rahat ol, rahat ol.
Kanka hediye kutusu var.
Çok pardon, çok pardon.
Ağzına sıçayım.
Çok pardon.
Hediye kutusunu alsana.
Hediye kutusu mu? Oha, geldim. Samuray kılıcı güzel lan.
Bayağı iyi.
Aa kanka gel. S M G'lerden bir tanesi senin olsun. Sağlık spreyi var. Gel küçük kalkan bas. Bende kalkan var. Bak sende kalkan.
O bende full. Abi.
Oo hemen alırım ben.
Kanka şu can çok güzel ha. Yoksa al. Soldaki soldaki.
Bu mu? Tamam onu alayım o zaman.
Evet o daha güzel.
Hadi gidelim. Araba var. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. İndiler, indiler. Tırın orada indiler. Bir öl öldü.
Kanka sesleri.
Araba. Kanka.
Maşallah öldürdüm.
Na oğlum ben de diğerini öldürdüm.
Nasıl iki kişi birden gitti.
Allah Kur'an'ca ne yapıyoruz? Oğlum bir de var ya şu droplar girmesin, sizi ben görürüm de. Kanka bu ne?
Bu ne lan taç? Woo!
Taç teslimi mi? Kanka taç teslimi nedir oğlum? Pardon o ne lan? O ne? Oğlum mermi alsana kankis. Kankis. Mermi al. Kanka şimdi araba mı? Ha tamam. Kanka sen tır al, ben de başka bir şey alayım. Şuradan gidelim gel, hediyenin olduğu yerden gidelim. Kanka bu arabayı keşke bana bıraksaydın. Anasını satayım. Arabanın içinden geçtin ya. Hadi. Sol dolu, sol, sol dolu. Canlandırma yeri dolu, canlandırma yeri dolu. Gel gel geri gel geri gel. Niye o kadar heyecan yaptın?
Kanka adam burada burada burada. Kanka vurdu beni.
Nasıl vurdu lan?
Kanka o kadar canım var, nasıl birdenbire indi?
Tamam.
Sen beni koru canlandırır kanki.
Seni canlandırırım ben.
Ağacın orada.
Seni canlandırırım.
Ağacın orada.
Tamam. Tamam tamam.
Sıkıntı yok.
Geleyim mi seni canlandırmaya?
Yok yok şu an değil. Kanka
Lan nasıl beni bekliyor? Oğlum evi mahvetti lan. Abi adam nerede? Kanka başka biri daha var bana şu anda musallat olan. O yüzden de sıkıntı çıkartabilir. Geliyorum.
Kanka burada pusmuş, burada pusmuş.
Tamam ben sana doğru geliyorum. Araba...
İniyor. Buraya doğru gidiyor.
Tamam arabayı fazla hemen anında beni öldüremez ki.
Kanka burada burada burada. Burada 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 burada.
Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir lan.
Hadi hadi Allah.
Adamsın lan. Canım çok az kaldı.
Tamam can basarız, can basarız. O önemli değil.
Beni şey yapar.
Can basarız.
Canlandırırsın.
Sen öldün mü?
Ha? Tutla beni.
Tamam sen, sen dur, lootlamadım seni. Fazla lootlamadım, sen alırsın. Seni gideyim bir canlandırayım. Adamı bir iki tane bir lootlayayım, bir iki tane. Şöyle hemen. Tamam hadi gidelim.
Full sekiz canım nasıl hemen sıfırlayabilirim?
Bilmiyorum. Ya bize drop giriyor ya bazen. Drop girdiği anda şey bilgisayar çok kanka senin şeyini almadım. Niye söylemiyorum ki? Allah çarpsın ben öyle bir gitti ki kafa. Ona senin şeyini lootunu almayayım diye. Oğlum alsana onu, niye almıyorsun? Arabadan inmeden mi almam lazım illa? Al. Devam. Bastır Allah. Oo. Biraz burada mecburdan canlandıracağım. Sen buradan alanın içine doğru gidersin. Çünkü buradaki alan dışına doğru çok insan basmaz. Haydi bakalım canlandır. Kanka sana özel güçleri gönderdim. Kendime bir sprey attım böyle bir. Yanıma doğru gelsin, atla gidelim arabaya. Sen yoksa alanın içine mi gidiyorsun? Tamam. Tamamdır. Silahların solda. Lan oğlum radyoyu açık unuttum ya.
Tamam.
Neyse. Sıkıntı olan yerleri keseriz artık. Değil mi? Kesiyor değil mi YouTube? YouTube.
Tamam.
O kadar zaten. Kendisi kapatmıyor mu orayı? Tamam ne olmuş? Kanka burada doldur. Oğlum bu oyuna drop girmeye başladı yine.
Eee. Fark ettim ben de.
Sis kapladı, sis de çok kötü. Oyun çok keyifli ama sisli bir ortam. Şu köpeğe doğru gidelim. Araba adam var. Kanka adam var. Tamam. Kanka? Oğlum o ne alaka lan?
Sen oraya çarpmadın mı?
Kanka havaya uçurdum adamı. Kanka ne yapıyorsun lan?
Kanka!
Lan?
Ya ne oldu?
Nasıl? Kanka adamı görebiliyor musun?
Bekle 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 saklan sen. Saklan.
Adamı gördüm. Tamam. Kanka adamı gördüm gördüm.
Kanka orada hala.
Sen bana doğru gelmen lazım. Kanka adam canımı çok indirdi, gel. Ses kasalım. Kanka kayalığı kıracak.
Bekle. Kanka geliyor. Bekle sağda. Gel.
Lan ölsene! Allah Allah!
Oğlum harbiden ya.
Sen iyi misin ya?
Oğlum bana ne lan bu arabadayken?
Lan kayalık bırakmadı adam.
Lan benim bu el çektiğim nedir lan?
Oha diyorum ya. Kanka adam ne yapıyor oğlum? Adam ölmek bilmek nedir bilmedi ya.
Tövbe estağfurullah, bu el bana ne oldu ya?
Ben şimdi şey yapıyorum. Arkadaşlar silah desenlerimiz yılbaşı deseni falan oldu. Tamam. Adamlar gel tuttu bak, kalkanları falan var.
Geliyor.
Kalkanlarını al. Bak burada şey var, S M G var bak, mavili.
Mavi aldım ben. Tamam diğeri aldım.
Allah kulaklık çıktı arkadaşlar, bir saniye. <laughs> Tamam. Onu aldın mı? Tamam, bu kalkanı da ben alayım bari. Bunu da ben vurayım.
Ay anasını satayım ya.
Bir tane daha vuralım. Kalkan çok önemli ama adam beni nasıl vuramadı ben anlamadım lan.
Kanka benim full kal. Aa adam.
Ben amatörce oynadım, adam beni vuramadı lan.
Burası
Biraz kötü oynadım ben.
Sen iyi oynadın, ben çok kötü oynadım. Arabadayken bana nasıl tek attı bilmiyorum.
Kanka.
Biraz.
Silah sen mi değiştirin şarjör? Tamam. Ne?
Standart koyalım.
Alana gidiyorum ya.
Standart koyalım.
Ha tamam. Aslında onları kurmak gerekiyor biliyor musun? Görev de var bizim. Bizim şey görevlerimiz de var. Kurun diyor yani. Rastgele kuruyorum ben de böyle. Burada öyle ölüm olmuş. Yoksa
Sıra, Allah sırada ölüm yaptı.
tövbe estağfurullah. Dur bakayım şuradan bir geçelim. Kankam sıkışma be. Fortnite sen sıkışmasın be kankam. Güzel bir T P aldık. Güzel bir X P kastık. Aşağıya baktık.
Burada.
Aşağıda sen varsın. Başka kim var aşağıda? Aşağıda kimse yok gibi duruyor. Adamı gördüm kanka. Haberin olsun. İki kişiler. İki kişiler. Adamlar iki kişiler. İki kişiler ya Allah diyeceğim, vuracağım. Vuracaktım ama dedim ses çıkarmayayım mı acaba? Orada.
Orada mı?
Adam burada. Tepede tepede tepede. Sıktığım silahı gördüler. Şu an beni e, şey yapmaya çalışıyor. Çözmeye çalışıyorlar. Nerede bu delikanlı diye.
Ne? Şu an,
Lan arkandan da geldi adam. Arkandan da geldi. Ben senin yanına doğru geldim. Dağın, dağın tepesine bak. Bir tanesi dağın tepesine bak sıkıyor.
şu an çözemedim ben.
Biri dağın tepesinde, biri yanında. Lan yanına geldi adam. Şurada bak.
Bak çok dikkatli ol. Bana doğru yukarı çıkabilir misin?
Ben iyiyim iyiyim ben. Beni kolay kolay öldüremezler de. İyiyim de senin peşinden adam geldi ya. Lan adam peşinden lan merdivende. Vallahi merdivende aşağında.
Gelsin ya.
Aa diğeri de sana doğru rushlıyor. Kanka yukarı tırmandı, yukarı tırmandı adam merdivende. Yukarı tırmandı, çıkacak şimdi.
Tamam gelsin gelsin.
La oğlum ne yapıyorsun ya?
Şerefsiz.
Kanka. Ne oluyor anlamadım. Hadi biri gitti. Kanka kanka.
Ne?
Kanka kanka kanka. Çık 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 çık. Aşağı aşağı.
Nasıl? Gel.
Bir kat aşağı.
Tamam. Adamın orada olduğunu gördüm.
Şeyden çıkıyor bak daha daha.
Oy doksan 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 doksan. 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 Aa sana bir şöyle bir koysam. Tövbe estağfurullah.
Kanka tam altında adam var. Tam altında adam var.
Bilsene.
Burada mı?
Vurdum. Vay delikanlı. Bir, iki. Lan saçını taradım. Yüz Kur'an çarpsın çok beni kaldır. Çok beni kaldır. Çok beni kaldır. Çok beni kaldır. Neredesin?
Nerede? Nerede?
Lan merdivendeyim. Tamam. Oradan mı geliyorsun? Dikkatli ol.
Ananı satayım aşağı atlayayım mı?
Lan yapma, geldim geldim aşağı geldim aşağı geldim.
Aşağı aşağı atla.
Karşıdan görüyor adam. Adam karşıdan görüyor. Adam karşıdan görüyor. Karşıdan görüyor adam. Abi ben adam vuramadım lan. Lan adam vuramadım. Nasıl lan saçını taradı. Ben cam basacağım, haberin olsun. Ben cam bastım.
Defol.
Hadi bas bakayım. Canım benim bas. Buradayız buradayız artık. Burada birebiriz. Birebiriz, rakiplere dikkat. Bence yukarı merdivene çıksak daha mantıklı. Merdivenleri kırarız, adam yukarı tırmanamaz. Nasıl?
Mantıklı.
Gel.
Bak altta merdivenleri kapattım.
Beni vurduysa ben de onu vuracağım. Bak iyi izle.
Alttan gelemez. Merdivenleri kapattım.
Çıkar kafanı. Şerefsizin evladı al. Hadi görüşürüz.
Öldü mü?
Tabii öldü öldü düştü sadece.
Kanka kapatıyorum merdivenleri.
Tamam, merdivenleri kapat, harikasın.
Alttan gelemez.
Başka bir ekip daha var. Başka bir ekip daha var. Altımız olabilir. Neredesin Satsım?
Sen dur. Gördüm.
Allah Allah, diğer ekibi görebiliyor musun? Lan evin içinde lan. Ona bir tane çaksana kanka, kendine gelsin. Kanka dikkat, sniper sniper sana baktı. Bir daha düştü. Bir daha düştü. Sana bakarken düştü. Onun bir fotoğrafını daha çektim.
Kanka bir tanesi daha aldım.
Harikasın. Dikkat dikkat, buradakiler devam. Şuradakiler devam. Lan burası burası. İşaretleyemiyorum ki.
Kanka. Heh.
Aynı yer aynı yer aynı yer devam.
Şöyle şöyle.
Aa! Ne yapacağız?
Neyi?
Adamlara doğru alan verdi.
Harbi mi?
yirmi iki saniye mi?
Kanka.
Kanka bir tane çakıyorum, gidiyoruz.
Ananı satır çocuğu.
Dikkat et, adam iyi vuruyor. Yürü yürü yürü, kırdık, vurdum adamı, vurdum.
Burada mı?
Vurdum hadi yürü. Yürü. Yürü yürü, kur lan, kur kur.
Kanka sıçtım. Ananı sattı mı çocuğu ya?
Ya düştü mü lan? Kanka nasıl düştün ya? Geldim, yanına geldim.
Lan belanı vermesin ya.
Yanına geldim. Adamı da iyi çaktım ha. <laughs>
Ben sen tamam, ben cam basıyorum.
Tamam sen can bas. Lan sağımızda lan sağımızda adamlar var. Çabuk bas sen bas bas. La burası kapalı sen sen can bas can bas. Can bas. Tamam. Bas canını.
Sağ ol.
Hadi yallah. Lan sağlı sol dolu. Bak sağ dolu. İşaretlediğimi.
Kanka tepe.
Aa merdiven koymuş adam.
Tepe gördün mü?
Evet evet merdiven koymuş. Kanka burada ikimiz şeyi yakalanabiliriz. Haberin olsun. Hazırlıksız yakalanabiliriz. Ne yapacağız?
Benim burada çok güzel.
Adam vurdular lan galiba onları.
Kanka burada burada adam.
Aynı yerde mi?
Görmedin mi?
Yo.
Burada burada.
Yakalanır mıyız? Hazırlıksız. iki iki ikiyiz kanka.
E ne yapıyor bu? Ben burada. Ananı satayım.
Kanka nasıl ölmedi? Yemin ederim bunun kesin ölmesi lazım. Kanka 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 ne yapıyor bu kanka? Oha kanka. Adamlara ne yaptıysam ölmedi pezevenk. Ama silahları çok güçlüymüş. Desansı falan oldu. Olsun arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.